Mutlu İnşaat, kentsel dönüşüm kapsamında Mes Turkuaz'la Bayrampaşa'da gerçekleştirdiği Pashador'un ardından şimdi de Ümraniye'de yeni bir projeyi hayata geçiriyor. Tepe üstünde yer alan Aktaş sitesiyle sözleşme aşamasına geldiklerini söyleyen Mutlu İnşaat CEO'su Furkan Hamzaoğlu, projeye 2014 yılında başlayacaklarını belirtiyor.
Şu anda kentsel dönüşümle alakalı Ümraniye Tepe üstünde bir adayla görüşüyoruz. Hatta bir tanesinin son sözleşme aşamasındayız, bitirdik. Aktaş sitesi, Ümraniye Tepe üstündeki Aktaş sitesi. Onunla alakalı da önümüzdeki 2014 projeleri arasında.
Ümraniye'de gerçekleştirecekleri projenin tüm ayrıntılarıyla yakından ilgilendiklerini vurgulayan Hamzaoğlu, özellikle lokasyon konusunun satışlar üzerinde etkili olduğunu ifade ediyor.
Biz Mutlu İnşaat olarak kaliteden ödün vermediğimiz için dolayısıyla bizim yaptığımız projelerin merkezi konumu çok önemli olması gerekiyor. Çünkü yani daireye harcanan, metrekareye harcanan birim fiyatın bize satış olarak geri dönmüş olması gerekiyor. Dolayısıyla biz merkezi konumdan, iyi lokasyondan hiçbir zaman ödün vermiyoruz. Projelerimizi hep bu lokasyonlara, bu ölçütlere göre seçiyoruz. Projelerimizin lokasyonlarını. Dolayısıyla Ümraniye'de bizim için doğru bir yer, doğru bir lokasyon.
181 konut ve 50 ticari alandan oluşan Pashador projesinde ise temel atma aşamasında olduklarını belirten Furkan Hamzaoğlu, teslimlere Nisan 2015'te başlayacaklarını söylüyor.
Şu anda temel aşamasındayız. Hızlı bir şekilde inşaat devam ediyor. Orada da talep iyi. %30 oranında satış grafiğindeyiz şu anda. 2015 Nisan gibi teslim etmeyi planlıyoruz dairelerimizi.